Ama ölüm senin için kurtuluş olur. Sakın seni öldürmeyeceğimi düşünüp şansını zorlama.
Oğuz kaçalım mı? Herkesi ve her şeyi geride bırakıp nereye olduğunu bile bilmeden kaçalım mı buradan ha?
Söylenecek tek kelam kalmadı.
Sen buraya geleceksin.
Uçurumu seviyorsan kanatların olmalı Kendal.
Burada Özlem yenge yok Melek. Özlem Hanım. Ekmeğiniz için bana muhtaçsınız.
Defol git!
Durun! Tamam, her şeyi anlatacağım. Geber!
Oğlum Baran yapma.
Ebru çekil.
Anne! Önce beni vuracaksın Baran, tamam mı? Hadi vur!
Sen beni vur.
Vursana!
Hadi vur. Vur. Vur!
Vur! Sık Baran!
Karagül yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.